Şöyle. Tamam. Bu defa pasta görünmüyor. Neler mümkün? Şöyle alalım. Mucizevi canlar, herkese selamlar. Enes'cim şunun şöyle bir açısını bir tık geriye payımız var mı? Güzel bir organizasyondayız. Heyecanlı bir andayız. Pasta keseceğiz kitabımızın. Şöyle enerjisini açalım. YouTube'da da göstermeye çalışıyoruz neler mümkün. Şöyle. Şimdi oldu. Sizinle paylaşalım. Çok mutluyuz, sevinçliyiz. Heyecanlıyız. Yılların birikiminin enerjisini açtık. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımız şükürler olsun. Artık satışa çıktı. Tüm dünyadan ulaşabilirsiniz. Kolaylıkla neler mümkün. Recep Özer Akademi'den herkese selamlar. Bu mutluluğumuzu, bu güzel enerjiyi de hepimiz sizinle ekip olarak paylaşmak istedik. Birazdan, birazdan derken şu an mı <laughs> Enes'ciğim? Hemen yakıyor muyuz? Mumlarımızı yakacağız.
Hocam takipçiler bizi bekliyormuş şu an. Evet.
Bekliyorlar mıymış? Tamam.
Hazır herkes. <laughs>
YouTube'da da hemen geliyorlar. Eyvallah. Bu güzel enerjimize siz de katılmayı seçerseniz şöyle bir dün bebek doğdu. 9 Haziran İkizler Burcu.
Evet.
Saatinden de bakacağız yükselenine. Akşam 19'daydı. Ondan sonra hediyeleri nelerdir? O da bir yaşam formu. Şükürler olsun. Sizinle paylaştığımız için çok mutluyuz. Bu güzel anımıza katkı olmayı da seçerseniz şöyle bir niyet edelim. Ekip olarak da nereden ses geliyor? Şundan mı?
Hocam mikrofonu biraz yukarı alabilirim.
Alalım canım benim. Tamam. Bir bakın. Olmazsa şey yaparsınız. Neler mümkün? Şöyle bir niyet koyalım. Çünkü biz kitapta yeni bir enerji açtık. İnşallah biz ekip olarak da niyet ediyoruz ki bütün dünyaya ulaşalım. Bu kitabı hemen İngilizceye de çevireceğiz. Çevirttireceğiz. İngilizce olarak da bütün dünyaya ulaşacağız ama şimdilik zaten Türkçe olarak da bütün dünyaya ulaşma enerjisini açtık. Buraya çok güzel bir enerji koyduk biz. Bir kitap okudum, tüm yaşamım değişti diyebileceğiniz bir aynı zamanda kişisel gelişim, aynı zamanda eğitim, aynı zamanda Türkiye'nin ilk mobil aplikasyonu kişisel gelişim kitabı. Bunu sizin bir yaşam koçunuz gibi de düşünebilirsiniz. Kitapta hemen 21 günde uygulayacağız bir sürü kare kodlu meditasyonlar var. Para, zayıflama, şükürler, vizyonlamalar. Yani yıllardır benim biriktirdiğim alanımdaki birçok şeyi buraya koyduk. Üfleyeyim mi mumları bu arada? Bir niyeti böyle bir toparlayıp. O yüzden biz ekip olarak şuna niyet ediyoruz. İnşallah bu kitapla tüm dünyaya ulaşalım, katkı olalım. Hepimiz bir yolculuktayız. Kendimiz olma yolculuğunda kendimizden kendimize yaptığımız bu yolculuğu kolaylaştırsın bu kitap. Niyet edelim. Hadi bir gözlerimizi kapatalım. Bir enerjiyi genişletelim şöyle. Katkı olmayı seçerseniz çok sevinirim. Bu kitapla inşallah sizin yaşamlarınızda da tıkandığınız alanlarla ilgili çözümlere ulaşın.
Dönüşümlere ulaşın. Gani gani, bolluk bereket ki bizden bize dönüyor her şey. Mucizevi ilişki, hafif fit, sağlıklı beden, keyifli yaşam. Bunların hepsinin enerjilerini koyduk kitaba. Nasıl bunları yaşayabiliriz diye, nasıl hayatımızda böyle var olabiliriz diye niyet ediyoruz ki bu kitapla beraber, Hey Sen Bir Mucizesin'le beraber siz bunu okudukça, uygulamaları yaptıkça yaşamınızda mucizeler açılsın canlar. Lütfen bunu alıp kabul edin. Ekibimiz adına da katkı olsun, size de katkı olalım. Tüm evrene de birbirimize de katkı olalım. Tekamülümüzü, yolculuğumuzu bu kitap kolaylaştırsın, bize şans getirsin, bolluk bereket getirsin ve kendimizi çözme, dönüşüm yolculuğumuzda da mucizelere vesile olsun diyerek bu enerjiyle o zaman üflüyorum İremciğim.
Benim hocam.
Tamam, hadi bakalım.
<laughs>
Çekecek misiniz üflerken?
Çekelim.
Neler mümkün? Tamam, eyvallah. Hepimize bu kitabın hediyeleri, katkıları sonsuz olsun. Nelerdir? Mucizeler aksın canlar. Bundan daha iyi nasıl olur? Hepinizin emeğine sağlık, enerjisine sağlık. Buyurun yiyebilirsiniz. Şöyle <laughs> ekip şimdi arka planda enerjiyi açtık. İyi mi açımız Enes'ciğim? Tamam. Teşekkür ederiz. Ses falan iyi. Şükürler olsun. Biz dün akşam enerjiyi açtık. Sen onu sabitle canım benim. Direkt oradan biz devam edelim. Dün akşam enerjiyi açtık. Dün akşamdan beri artık sürekli arka planda recepozerakademi.com'da biz satıştayız. Sürekli satışlar geliyor. Amerika'dan siparişlerimiz var, Almanya'dan siparişlerimiz var, Hollanda'dan siparişlerimiz var. Dünyanın her yerinden siparişlerimiz var. Gücümüz yettikçe, elimizden geldiğince biz de tüm dünyaya inşallah kargolayacağız ve ulaştıracağız kitabı. Böyle bir enerji koyduk. Bakalım neler mümkün. İnşallah niyetimiz bu kitapla beraber tüm yaşamınızın değişmesidir. Biz çok mutluyuz bu anlamda. Kitabı açtığınızda normal bir kitap değil canlar. Direkt hemen kare kodlar sizi karşılayacak birkaç sayfa ilerinizde. Biraz kitaptan bahsetmek istiyorum. Hemen şurada kare kodu cep telefonunuza okuttuğunuzda kitabın rehber videosunu göreceksiniz. Ve bu kitabın rehber videosuyla beraber diyeceğiz ki bak bu normal bir kitap değil. Çok katkı almanı istiyorum. İçinde bir sürü meditasyonlar var, bir sürü mucizeler var. Bunlara hemen başla diye bir tanıtım ve yönlendirme göreceksiniz. Sonra her bir bölümde mesela her başlığın altında, birçok başlığın altında kare kodlar olacak. Mesela bu neymiş? Günlük enerji temizliği ve bilinçaltı yüklemeleri bölümü. Bölümler çok kısa, sade, sıkmadan, bunaltmadan hap bilgiler. Benim tarzım öyle biliyorsunuz. Hemen siz bölüm başlığının altındaki kare kodu okuttuğunuzda direkt bu muhteşem meditasyonu yapmaya başlayacaksınız. Bakın daha kitabı okumadınız. Direkt kare kodu okutun. Hatta sizi şöyle kolaylaştırdım. Matematik kafası.
Benim online mucize workshoplarım var. Şu an 35. workshop'ta mıyız Enes'ciğim? 36'sı da başlayacak 26 Haziran'da. 4 haftalık kamplarımız. Orada da biz programlar yapıyoruz, uygulamalar. Mesela şurada hemen sayfa 23'te diyorum ki mucizeleri hemen yaşamak için çalışma programı. Hadi gel hemen mucizelere başla. Mesela her türlü konu için günlük olarak yapabileceğin çalışmalar ve oradaki meditasyonları öneriyorum. Sayfalarını da koydum buraya. Siz gideceksiniz, o sayfayı açıp direkt cep telefonunuzun kare koduyla benimle beraber mesela şu vizyonlama egzersizi kulaklığınızı takacaksınız. Benimle beraber de meditasyonu muhteşem bir şekilde yapacaksınız. Günlük yapmaya başlayacaksınız. Bunları yaptıkça ne olacak? Beyin dalgalarımız yavaşlayacak. Zihnimiz dinginleşecek. Daha mutlu ve kendimiz olarak bu yaşamda var olacağız. Ara ara da inşallah kitaptan belirli bölümler, okumalar yapalım Enes'ciğim. Belirli bölümler, parçalar açalım. Biraz tabii yeni bir enerji. İlk defa böyle bir alandayız. Yılların emeği. Bakalım nasıl katkı olacağız birbirimize. Hediyeleri neler olacak kitabı biz de çok heyecanla bekliyoruz. Ama şunu garanti edebilirim. En başta zaten bu enerjiyi koydum. Kitabın başındaki halinizde, sonundaki halinizde hiçbir alakası olmayacak. Tamamen dönüşmüş olacaksınız. Buna niyet ederek bu şekilde bu kitabı aldığınızda, yaşamınıza kattığınızda, uygulamaya başladığınızda inşallah bunu deneyimlersiniz. Çünkü çok güçlü bir enerji geldi. Şükürler olsun. Burada Zümrüt Anka enerjisinden tutun da işte odağın önemi, vardır bir hayır, alma verme dengesi, korkularımızı nasıl dönüştüreceğiz, çakralarımız, tüm çakralar, bu blokajlar ne olacak, nasıl dönüştüreceğiz, hangi çakra neyi ifade ediyor, çok sıkmadan, bunaltmadan. Tasavvufi bir bölüm var, küçük bir bölümümüz var. Nefs mertebeleri, bilincin evreleri, çakralarla olan bağlantıları anlatıyorum. Birçok aydınlanmaya inşallah vesile olacağız hep beraber sizinle. Mevlana'mızdan, Şems'imizden hikayeler var. Ondan sonra burada tüm hastalıkların zihinsel ve enerjisel nedenleri anlamında bir bölümümüz, çok güçlü bir bölüm var. A'dan Z'ye hepsini buraya koydum. Bunların dönüşümleriyle de ilgili muhteşem içerikler bu kitapta bulacaksınız. Hemen yine kare kodlardan uygulamaya başlayacaksınız. Bu arada nereden alabiliriz diye sorarsanız recepozerakademi.com'da hemen sitemize girip kitabı dünyanın her yerinden satın alabilirsiniz canlar. Şu anda artık biz satışa açığız. 9 bölüm oldu. Bu 9 bölümde her bölüm kendini yarattı. Kitap kendini yarattı. Bu bir yaşam formu. Ben sadece bu gelen akışa izin verdim. Yaşamda belirli mottolar var, kilit noktalar var. Yaratımın sırrı gibi, işte şükürden işlevsel olmak gibi, kendimiz olmak gibi, her durum bize hediyeleri olduğu gibi. Yani aslında benim birçok anlatımı burada derlenmiş, toparlanmış göreceksiniz ama bilimsel çalışmalarla da desteklenmiş, hikayelerle de desteklenmiş. Güzel, muhteşem bir akış içinde oldu. Emeği geçen herkese, Sonsuz şükranlar duyuyorum ve şöyle oldu sistem. Kime ihtiyacımız varsa zamanında o zaman da o kişiler bize en doğru kişiler, en katkı olacak şekilde geldi. Yaradanım sana da şükürler olsun. Mesela demişim ki düşüncelerimiz dış dünyayı değiştirir. Sayfa 59. Mevlana'nın sözünü koymuşum hemen altına. Kardeşim sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünürsen gülistan olursun. Diken düşünürsen dikenlik olursun. Ve hemen altında da işte düşünce gücüyle nasıl dünya değişiyor ya? Dış dünya nasıl değişiyor? Diyorum ki tamam hemen hiç kasma, canını sıkma. Kare kodu şöyle okut. Gel beraber seninle mucize bir su çalışması, su deneyi yapalım. Hemen düşünce gücümüzle 30 saniyede önündeki suyun tadını değiştirelim. Ya neler mümkün değil mi? Bunların hepsi kitapta görecek. İnteraktif, paylaşımlı. Benim enerjim böyle biliyorsunuz. Monolog değil, değil mi Enes'ciğim?
Evet.
Etkileşimli. Bak buradan illa şimdi Enes'e <laughs> şey yapıyorum, etkileşime giriyorum. Niye? Deneyimlememiz gerekiyor. Deneyimlediğimiz bilgi bizim oluyor. Yaşamımıza alabiliyoruz. Hayatımıza katabiliyoruz. Şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? O yüzden böyle bir alandayız. Başka neler mümkün? Bilinçaltımız tüm yaşamımızı yönetir demişiz. Bilinçaltı bilince çıkarılmalıdır. Yoksa onu kaderimiz olarak yaşarız demiş Jung. Çok güzel aforizmalar var. Ve her bölümün sonunda şunları göreceksiniz. Bazı boşluklar olacak. Notlar alabileceksiniz ama güzel yanlardan biri. Şimdi kitabı aldığınızda, kitabımız 12 Haziran'da pazartesi günü kargoda. İlk kargolarımız pazartesi çıkacak. Kare kodu okuttuğunuzda eğer cep telefonunuz Android ise size hemen Google Play Store'a yönlendirecek. Hadi mobil uygulamamızı indir diyecek. Lütfen şimdi telefonunuzda Android ise mobil uygulamamızı indirin Play Store'dan. Hey sen bir mucizesin diye yazın. Kitabın mobil uygulaması. Orada şükürlerim bölümü var, niyetlerim var, vizyon panoları var. Kitabın içindeki meditasyonları ve uygulamaları mobil aplikasyonda yapabilirsiniz. Android olanlar için. iOS'ta da çok kısa zaman içinde yayına gireceğiz. Enes düşüyor gibi geldi, bir bakarsın. Tamam. Ondan sonra iOS'ta da yayına girdiğimizde de mobille ilgili o zaman oradan da uygulamalar yapmaya başlayacaksınız. Şimdilik iOS olanlar, Apple olanlar, cep telefonları siteden meditasyonları izleyecekler. Hey sen bir mucizesinden mi Enes'ciğim? Nereye gönderecek? Recep Ozer Akademi. Kitabın içindeki meditasyonları. Yok, heysenbirmucizesin.com'a galiba yönlendirecek. İzletmeye.
İzletme, evet, aynen meditasyon.
İzletmeye orada Apple olanlar şimdilik ama Apple mobilimizde girdiğinde App Store'da mağazamızı açtık. O zaman size bir gün bir güncelleme gelecek. Bir sabah uyanacaksınız. Kare kodu okuttuğunuzda hadi App Store'a git. Önce Hey Sen Bir Mucizesini mobili indir göreceksiniz ve buradaki meditasyonları mobilin içinden dinleyeceksiniz. Yani mobil aplikasyon içinden. Ayrıca mobilin de tadını çıkartın. Keyfinize bakın. Muhteşem içerikler var. Her gün bildirimler gelecek. Artı bonuslarımız olacak. Yani sizinle biz yeni yaşama çıkıyoruz artık. Yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Çünkü Mobili indireceksiniz. Mobilde günde bizden birkaç bildirimler alacaksınız. Günün aforizması gelecek, günün numerolojik aracı gelecek, günün pratik aracı gelecek falan gibi. His yüklemeler, sorular, şükürler her gün artık cep telefonunuza bağlantıdayız. Bir taraftan da kitabınız var. Kitapta da günlük yapacağız meditasyonlar var. Bak ne yaptık? Şu dağınık olan enerjiyi derledik, toparladık. Hani diyorsunuz ya hocam nereden başlayayım? Hayatımı değiştirmeye, dönüştürmeye nereden başlayacağım? Ne yapacağım? Bilemiyorum diyorsunuz ya. İşte hadi gelin bu programa girelim. Yeni bir yaşam tarzını ve sürekli yapabileceksiniz. Yani mobilden sürekli içerikler alacaksınız. Kitabınız hep var. Yani bu bir eğitim programı, bu bir dönüşüm programı. Bu tüm hayatımızı yeni baştan yazma, küllerimizden doğma programı canlar. O yüzden böyle bakın. Biz o kendimizden kendimize mucizevi bir yolculukta olan bu sonsuz varlıklar olduğumuz için bu yolculuğumuzu muazzam bir şekilde kolaylaştıracak. Yıllardır biriktirdiğimiz bütün enerjileri, birçok enerjiyi buraya aktardık. 336 sayfa. Bu kitabımız hepimize katkı olsun. Demişim ki kişiler yaşayan veya boyut değiştirmiş kapsamlı ve kuvvetli bilinçleri, ruhaniyet sahiplerine yöneldikleri zaman o kişiden gelen dalgayı hiç fark etmeden alırlar ve ayna nöronlarla bir şekilde değerlendirirler. Ahmet Hulusi demişiz. Yani sen değişince dünya değişir. Sendeki değişim, dönüşümü de etraf alıyor diye bir sürü anahtarlar bulacaksınız. Hediyeleri nelerdir? Hepinizin varlığına şükran canlar. RecepÖzerAkademi.com'a girip şu an web sitemizden sadece orada bulabilirsiniz kitabı. Başka hiçbir yerde yok. Instagram hesaplarımızda da linkini paylaşıyoruz. Recep Özer Akademi'de ve Hey Sen Bir Mucizesi'nde artık içeriklerimizle ilgili çok yeni paylaşımlarımız olacak. Bağlantıda kalalım. Sitemizden hemen kitabımızı satın alabilirsiniz. Kolaylıkla neler mümkün. Ekibimiz artık hazır. Size bunu tak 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 göndereceğiz. Play Store'a da girin Android'seniz Hey Sen Bir Mucizesi'nde indirin. Artık bu etkileşimle yeni yolculuğumuzda beraber devam edelim.
Hocam soru var. Emel Hanım kitapçılarda satılacak mı demiş. Herkesin merak ettiği bir soru.
Cevapla Enes'cim.
Cevaplarsanız seviniriz.
Cevapla Enes'cim, satılacak mı? <laughs> Şimdilik yok. Şimdilik biz sadece recepözerakademi.com üzerinden gideceğiz. Daha kitapçılar yok çünkü kendi yayın evimiz. Mucizevi Yayın Evi'nden çıkardık kitabı. Şöyle şurada logomuzu göreceksiniz. Mucizevi Yayın Evi. Kendimiz bastırdık. Dağıtımını da kendimiz yapıyoruz. Kargo sürecine ekibin ellerine sağlık. Muhteşem bir sistem kurduk. Hem web sitemizde otomatik sistemler kurduk. Otomatik kargoyu hazırlama, otomatik fatura kesme, size otomatik mail gönderme. Mesela şimdi satın aldığınız an size mesaj gelecek. Siparişin 12 Haziran'da kargoda. Bizim recepözerakademi.com'dan gelecek. Bu sistemler üzerinden kendi enerjimizi ilerledik. Şimdilik hiçbir kitapçıda olmayacak. recepözerakademi.com üzerinden gideceğiz. Ama İlk baskı olarak biz 10.000 girdik siparişimizi elimizde. İkinci 5.000 de önümüzdeki hafta girecek. Ve böyle bir yoğun bir enerjiyle de girdik. Bakalım nerelere gidecek? Artık bunu enerji belirlesin, sistem belirlesin, yaradan belirlesin. Biz yaptık. Oluşuna vesile olduk. Daha doğrusu biz bir şey yapmadık. Her şey yaradandan. Biz oluşa vesile olduk. Enerjiyi takip ettik. Artık gerisini kendi yolculuğunu kitap kendisi belirleyecek. Mobil aplikasyon kendisi belirleyecek. Bu arada özellikle belirteyim. Mobil aplikasyonun içinde eğitim tadında video setler hazırladık. Muhteşem video setler. Zayıflama, şu an çılgınca almaya başladınız zaten o video setleri. Zayıflama, bolluk, bereket, mucizevi ilişki, negatif enerji temizliği, mutluluk ve affetme, bağ kesme diye 6 tane meditasyon setimiz var. Aslında 7, yedincisi de zayıflama yerine kilo alma. Öyle düşünün. 6 tane meditasyon seti. Bu meditasyon setleri de tüm hayatınızı değiştirir. Yani hocam nereden başlayayım, ne yapayım diye. Onun içinde de muhteşem meditasyonlar var. Farkındalık sohbetleri var. Onları da yaşamınıza katabilirsiniz. Enes'ciğim var mı başka sorulardan söyleyeceğin, ona göre cevaplayabiliriz.
Hocam yine izleyenlerimiz hocam kredi kartı kullanmayanlar var.
Bu arada sorularınızı alalım aynen.
Onu da aydınlatalım ve yurt dışını tekrarlarsanız seviniriz.
Aynen. Biz web sitemiz üzerinden sattığımız için canlar normalde kredi kartı satın alıyorsunuz. Ama bu sadece kredi kartı demek değil, banka kartı. Şimdi hatta sisteme de oraya yazdıracağız. Kredi kartı veya banka kartı. Yani siz kredi kartı kullanmayabilirsiniz. Sadece banka kartınızın bilgilerini oraya girmeniz yetiyor. Yani hesap kartınız varsa, ki hepimizin var, sadece onun bilgilerini girmeniz yetiyor. Aslında IBAN'a, yani havale gibi oluyor değil mi?
Evet.
Aynı onun şey. Havale seçeneği orada göremeyeceksiniz.
Evet.
Kredi kartı veya banka kartı seçeneği olacak. Birçok kişi bunu sormuş dünden beri. O yüzden bu şekilde de bir seçeneğimiz var. Rahat olun. Kredi kartınız yoksa da banka kartı bilgilerinizi girdiğinizde, hesap kartı bilgilerinizi girdiğinizde de satın alabiliyorsunuz. Var mı başka soru?
Yurt dışı hocam tekrarlayalım.
Ne diyeceğiz yurt dışı ile ilgili?
Yurt dışındaki mucizevi canların kargo süreçleri.
Yurt dışına biz tüm dünyaya kargo yapabiliyoruz. Bu bir mucize. İlk kargolar pazartesi çıkacak. Amerika'ya, Almanya'ya, farklı farklı yerlere neler mümkün. Tüm dünyadan bu kitabı satın alabilirsiniz. 8 günde, 9 günde, 7 günde böyle zamanlarda ilk denemelerimiz gitti. Biz ama ona 7 ile 14 iş günü diyoruz. Süreçlerini bilmiyoruz ama ortalama kafanızda bir hafta 10 gün içerisinde kitap sizde olacak diye tüm dünyadan düşünebilirsiniz canlar. Bu da muhteşem bir imkan. Çünkü birçok kişi bu bilgiye sahip değil. Hep şöyle diyorlar, ya hocam Almanya'ya getirirken yanına getirir misin? Sanki oraya kargo olmayacak diye düşünüyor. Hayır, biz aylardır bunun hazırlığını yapıyoruz. Her şeyi araştırdık. Amazon'da mağaza mı açalım dedik, ne yapalım dedik. Sonra dedik ki kendi sitemize, e-ticaret sitesine döndürelim. Kargo yapabilecek, fatura kesebilecek, dünyaya kargo gönderebilecek kabiliyete ulaşsın. Ve bu yazılımın da ellerine sağlık. Muhteşem bir sistem kurduk. Tabii her geçen zamanda geliştireceğiz. O yüzden dünyanın her yerinden sipariş edebilirsiniz. Bir hafta 10 gün içerisinde de inşallah kargonuz elinizde olacak, kitabınız elinizde olacak. Zaten siparişler verildi. Yarın ilk kargolar da çıkacak. Var mı başka soru?
Nasıl genel dönüşler Enes'ciğim? Heyecanlı herkes.
Evet hocam, herkes kitabı bekliyor.
Beklemedeler. Yıllardır bu yolculuğu yapıyoruz hepinizle. Teşekkür ederim heyecanımı paylaştığınız için. Ben de katkı olmayı seçtim. Siz de katkı almayı seçtiniz. Siz de katkı olmayı seçtiniz. Daha göreceğiz. Sizden de başka başka kişilere yayılacak. İnşallah bütün dünyada yüksek bir bilinç, aydınlanma, enerji yolculuğunun da muhteşem bir parçası olacak bu kitap. Hepimize hediyeleri, mucizeleri nelerdir? Takipte kalalım, bağlantıda kalalım, akışta kalalım. Bu kitabın hepimize hediyeleri nelerdir canlar? Katkı olsun.